Efendim hoş geldiniz. Bu bölümümüzde içinde kırılmış vidayı çıkaracağız. Hadi başlayalım. Şimdi bakın e, somunun içinde vida kırıldı kaldı. Bu tip vidalar neden e, kırılır kalır? Genellikle böyle egzoz tarzı sürekli ısınıp soğuyan ve e, yağmura çamura maruz kalan vidalar e, paslanır ve somunun içine sıkışır. Biz sökmeye çalıştığımızda da en zayıf yerden kırılır. Biz buna tabii pas sökücü vesaire sıktık, sökmeye çalıştık. Bir gün öncesinden işte buna e, pas sökücü yoksa hidrolik yağının da bir, bir gün bekletilir, hidrolik içine işler vesaire ama artık iyice kaynamışsa maalesef bu kaçınılmaz sona yaklaşılır. Birinci yöntem şudur. Vidayı sökmede birinci yöntem şudur arkadaşlar. Şimdi eğer benimki gibi çok fazla sizin civatanız içinde sıkışıp kalmamışsa, sadece kafasından bir şekilde kopmuşsa bu şimdi göstereceğim demir testeresi yöntemiyle e, bunu sökebilirsiniz. Benimki bu şekilde sökülmeyecek. Çünkü biliyorum ben e, çok fazla ben bunu e, içinde sıkışmış kalmış. Dolayısıyla çünkü geçmişini biliyorum. Geçmişini bildiğim için bu çıkmayacak. Ama size bunun nasıl söküleceğini en, en basit yöntemle nasıl söküleceği yöntemlerinden bir tanesini göstermek adına bu işlemi size gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi ağzı düz, güzel bir düz tornavida ile iç tarafına o kırılan civatanın e, yerine bakın somunla birlikte e, yeteri miktarda diş açtık. Biz bunu bu şekilde e, çevirttirerek şöyle sökeriz. Ama bu sökülmeyecek. Yani siz buna bakmayın. Biz, ben sadece örnek olsun diye az önce dediğim gibi size gösterdim. Biz bunu şöyle çevirerek içinden e, civatasını e, yerinden sökebiliriz. Birinci yöntem, basit yöntem bu idi. Eğer e, yaptığımız bu yöntem olmadı ise e, işte o zaman matkaba vesaireye gireceğiz. Şimdi matkapla delme yöntemine gitmeden önce bir de bir aklıma gelen yöntem daha var. Eğer civatanız birazcık daha geniş olsaydı e, ne yapıyorduk? Bakın şöyle bir somunu, şöyle bir somunu içerideki civatanın ucuna kaynak yapa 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 e, içerideki civatayı e, bu somunun içine kaynatıyorduk ve anahtarla bunu söküp e, yerinden çıkarıyorduk arkadaşlar. Bu yöntem de burada maalesef geçerli değil. Şöyle anahtarla tutup e, civatayı içten çıkarabiliyorduk. Bu yöntem de maalesef e, burada işe yaramayacak. Çünkü çok ince yeri. Yani elektrot içine sığmaz, düzgün puntalayamazsınız. Burada da işe yaramayacak. Burada biz delme yöntemi yapacağız arkadaşlar. Hadi ona başlayalım. Şimdi biz bunun ağzına şöyle bir çentik açtık. E, dolayısıyla matkabı ilk başlarken tam ortalı e, delip götürmemiz lazım ki e, somun kısmına zarar vermemek için. Dolayısıyla da E, biz buna kanal açsak da açmasak da e, bu tip hassas yerlerde önce e, noktalama yapmak her zaman e, çok mantıklıdır ki matkap e, tam istediğimiz yerden başlayıp bize e, kolaylık sağlasın diye arkadaşlar. Tam ortasından şöyle bir noktayla, evet, işaret vuracağım ama kayıyor. Çünkü çok fazla sıktıramadım egzoz zarar görmesin diye. Hemen bu videonun ardına da e, bu arada bu motosiklet egzoz olduğunu söylemiştim. E, egzoz boyama çalışması yapacağız arkadaşlar. Yani ben bu egzozu buraya tuttururken şöyle bir deriden destek alıyorum. Yani deriyi tutturuyorum ki deriyle birlikte egzozumuza e, iz bırakmasın diye. Zaten aslında korumasının altında kalacak ama yine de her ihtimale karşı egzozumuzu korumakta fayda var arkadaşlar. dört numara bir matkap ile evet başlangıç vereceğim ama başlangıçta dediğim gibi beni zorluyor kanaldan dolayı. Daha stabil bir delik için e, sütunlu matkap kullanacağım. Şimdi ilk deliğimizi deldik. İkinci deliğimizi de e, delelim. Genişletme deliğini. E, önce üç buçukla deldim. Şimdi dörtle deliyorum. E, vidanın kalınlığı ise şimdi dişin e, iç kısmında oluşan tam da e, şurayı şöyle kaldırtmaya çalışacağım. Ucu sivri bir telle, ne kadar çelik bir malzeme kullanırsanız o kadar rahat edersiniz. Maalesef e, yine çıkaramadım arkadaşlar. Az önce dört milimle delmiştim. E, üç milimle baş, e, evet üç ile başladık. E, sonra e, dörde çıktık. E, altı milimlik deliği üç, dört. Şimdi de dört buçukla bir daha deleceğim. Tam merkezinden delemediğim için maalesef birazcık dişine gitme ihtimali var. Bunu unutmayın. E, şimdi bir de e, dört buçukla gidelim. Bir daha deneyelim. Olmadı beş atacağım arkadaşlar. altı milimlik e, vida somun yatağına dostlar. Evet. Sıra geldi beşimize.
Evet arkadaşlar, bakın tornavidayla falan şöyle kanırttırdım. Tekrardan yine maalesef çıkmadı. Bu aşamadan sonra artık e, profesyonel e, şekilde e, çalışmamız gerekecek. Kılavuz atacağız yerine. Evet, burası altı metrikti. E, kılavuzlarda şöyle bir şey var. E, özellik olur. E, temizlemek için belki çok fazla ihtiyaç olmaz ama sıfırdan diş açmak için üç kademe olur. Birinci kademe, ikinci kademe, üçüncü kademe şeklinde biz e, birle başlayalım. Yani e, maalesef bazı şeyler belli bir yere kadar gidiyor. Ha, bunun bir de başka yöntemi var. Şu somunu buradan kesiverin. Daha sonra buraya bir tane somun kaynatabilirsiniz. Öyle de bir yöntemle dişi buradan kurtarabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi biz dişini temizlemeden yanayız. Evet, ikincisini atalım. Hatta sonuncuyu atacağım arkadaşlar. Şimdi yerine bir somun tutturalım bakalım. Evet, dişinin temizliğini yaptık. Bakın e, koruma e, kapağını da taktık. Gevşek kala kala bakın ne kadar aşındırmış, gördünüz mü? E, dolayısıyla şimdi tutturduk. Pulunun kalınlığını, uzunluğunu güzelce ayarladım. Yeni alyanlı bir vida e, kullanıyorum buraya. Evet, bakın artık kemik gibi oldu dostlar. Peki arkadaşlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın dostlar.